Ben senden daha üstünüm tuvalet adam. Seni mahvedeceğim.
Hayır, ben senden daha da üstünüm diyorum. Duyuyor musun beni?
Kim kimden daha üstünmüş sana göstereceğim gününü. Ben senden daha büyük ve daha güçlüyüm.
Ha, sen şimdi görürsün.
Asıl sen görürsün, sen görürsün.
Gördün mü?
Ben senden daha da büyüğüm ve daha da güçlüyüm. Duydun mu?
Hayır, ben daha da büyüğüm.
Ben daha büyüğüm. Bu şehri yıkacağım. Ya sen bu şehirden gideceksin tuvalet adam ya ben gideceğim, tamam mı? Seni mahvedeceğim.
Sen gideceksin şimdi. Al bakalım, yıkıyorum her yeri. Her yeri yıkıyorum.
Ben de yıkıyorum her yeri. Al bakalım, sana gününü göstereceğim.
Hamburger çok güzel olmuş gerçekten.
Gökçe bana bir tane daha yap. Ben doymadım.
Nasıl doymadın Gürol ya? Bir tane daha yapamam sana.
Ya bu ne iğrenç olmuş, ben bunu yemem.
Ne diyorsun Tombiş sen ya? Her zaman yaptığım hamburger nesi çirkin olmuş? Teşekkür edeceğine beğenmedim diyorsun.
Ya kötü ya, kötü, ben beğenmedim bunu. Başka yap bana.
Ya o zaman yemeyin, tamam mı? Sizin burada hizmetçiniz yok. Ben bıktım artık sizden. Kaldır Gürol sen de tabağını.
Ya sen benim sevgilim değil misin? Yapmak zorundasın. Saçını çekerim bak. Senin saçını çekerim.
Ya ne saçmalıyorsun sen? Siz de iş yapmak zorundasınız.
Bak, bak.
Neden işleri sadece ben yapıyorum? Tombiş ne yapıyorsun? Niye yüzüme yüzüme osuruyorsun sen ya?
Ya yap yemek yap ya.
Evet, yemek, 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 yemek yap bize.
Ya beni çıldırtmayın, tamam mı? Size hiçbir şey falan yapmayacağım. Siz hiçbir şey hak etmiyorsunuz. Gidin aç kalın. Yemekleri de yemeyeceksiniz ayrıca.
Hizmetçi Gökçe abla, hizmetçi Gökçe abla, hizmetçi, hizmetçi. Al bak ben buraya oh işedim.
Aa! Tombiş sen ne yaptın?
Sen de bunu temizle. Çişimi yaptım, temizle bakayım hadi köle.
Tombiş siz çok olmaya başladınız ama ben sizin hizmetçiniz miyim Gürol?
Dur dur dur.
Çok mu komik?
Dur Gökçe dur.
Ya ne yapıyorsunuz siz ya?
Oo.
Siz neden sürekli osurup kakanızı... Kakanı mı yaptın sen buraya Gürol? Ya siz beni çıldırtmaya mı çalışıyorsunuz?
<laughs>
Ben bıktım artık sizden, tamam mı?
Bak Gökçe abla, ne yapayım şey diyemezsin, saçını çekeyim. Saçını çekeyim sen gel buraya.
Ya Tombiş bırak dedim.
Buraya gel.
Niye saçımı çekiyorsun? Ya Tombiş bırak saçımı ya. Sizin derdiniz ne? Ben artık sizinle aynı evde falan kalmak istemiyorum. Evimden defolup gidin. Duydunuz mu?
Tamam sen bilirsin. Yo, bu ev bir kere bizim. Tamam oylama yapalım. Bu evde Gökçe mi kalsın ben mi gitmeliyim Tombiş?
Gökçe abla gitsin.
O zaman ben de oy veriyorum, Gökçe gitsin.
Haksızlık var. Siz iki kişisiniz. Zaten oylamada siz kazanırsınız. Bense tek kişiyim.
Bana ne, demokrasi değil mi kardeşim bu yani? Yapacağız işte, iki oylamada üstün çıktık. Yani sen neden gidebilirsin? Hadi yürü git yürü git yürü git.
Ya saçmalama, ne yapıyorsunuz siz ya? Tombiş sen ne yapıyorsun burada?
Ya Tombiş sen ne yapıyorsun ne?
Gökçe abla hizmetçi buradan şimdi gidiyor. Gökçe ablaya bay bay. Gökçe abla gidiyor.
Al sana senin mikrofonuna da sana da başlarım artık, tamam mı? Siz beni çok çıldırtmaya başladınız.
Bu şehir benim. Bu şehir benim.
Benim şehrim burası. Burası benim şehrim.
Benim diyorum, anlamıyor musun? Seni yok ederim.
Bu sesler de ne böyle ya?
Bu sesler ne ya?
Dışarı çıkalım çabuk. Aa, bunlar da ne?
Ha?
Size ne oldu böyle? Tuvalet adam, tuvalet kadın.
Ne mi oldu? Bu tuvalet kız denilen kişi bu şehri sahipleniyor.
Asıl sen sahipleniyorsun, tamam Mı? Hiçbir iş yaptığın yok. Hiçbir işe yaradığın yok. Ben bu şehirde seninle birlikte kalmak istemiyorum artık tuvalet adam.
Kes sesini! Kes sesini!
Sen kes sesini, yoksa şehri yıkmaya devam ederim, tamam mı?
Burası benim!
Ya sen bu şehirden gideceksin ya ben.
Durun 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 durun. Tamam tamam kavga etmeyin, durun durun durun.
Durun ya durun gerçekten.
Gökçe ne yapacağız ya?
Aa, bilmiyorum ya.
Bunlar kavga ediyor, şehri mahvetmişler. Baksana dükkana ne yapmışlar.
İşte hep sizin yüzünüzden gerçekten. Bak sen de hiçbir işe yaramıyorsun.
Yardım edin. Yardım edin. Marketimi yıktı bunlar.
Aa, köylü iyi misin?
<laughs>
Bu marketin haline siz ne yaptınız? Böyle yaparsanız şehre zarar verirsiniz. İnsanlar zarar görür. Sizin derdinizle bunu yapmayı kesmeniz gerekiyor.
O zaman tuvalet kız bu şehri benim olduğumu inandıracak yani. Yapacak başka bir şey yok.
Bu şehir senin falan değil. Bu şehir benim şehrim, duydun mu? Ve ben seni mahvedeceğim.
O zaman yıkmaya devam ederim.
Ben yıkmaya devam ederim asıl.
Ya durun durun tamam tamam kavga etmeyin.
Hayır öyle bir şey yapamazsınız. Öncelikle bir sakin olun, tamam mı? Sizin kavganız yüzünden insanların zarar görmesine izin veremeyiz ayrıca. O zaman ne yapalım Gürol biliyor musun? En iyisi şehri ortadan ikiye bölelim. Ben tuvalet kadını tutuyorum. Peki ya sen?
Tuvalet kadını mı? Ya neden bir taraf tutuyorsun ya?
Gördün mü işte bu kızların hepsi böyle Gürol.
İyi tamam, ben de tuvalet adamı seçiyorum o zaman.
Asıl siz öylesiniz, tamam mı? Hiç iş yapmıyorsunuz. Hiç iş yapmıyorsunuz. Bu şehir bizim olacak.
Erkek adam dediğin çalışmaz tuvalet kız yani, tamam mı? Ye temizi yemez, yemek yenmez.
Tombiş canım, sen kimin olacaksın canım Tombiş'im?
Ben tuvalet kızı seçiyorum.
Allah sen belanı versin Tombiş.
Al işte, tamam mı? Gör bakalım Tombiş de bizden ayrıca. Siz de gidin.
Ama ne yapayım, çok güzel görüyorum valla tuvalet kızı. Gökçe onu seçim çaktı mı?
Vallahi sen de çok tatlısın Tombiş'im benim.
Allah sen belanı versin Tombiş. Allah sen belanı versin Tombiş. Allah sen gerçekten de belanı versin yani.
Hadi be oradan, etrafına insan çekmeye çalışmayı kes Gürol. Tamam tuvalet kadın, merak etme. Bu şehir ikimizin olacak, tamam mı? Ve birlikte bu şehrin yarısını alacağız. Ama sırayla adaletli bir seçim olması için bir senin seçmen gerekiyor, bir benim seçmem gerekiyor. Anlaşıldı mı Gürol?
Tamam anlaşıldı o zaman. İlk önce kim seçiyor? İlk önce o zaman ben seçeceğim Gökçe, tamam mı?
Aa, neden siz seçiyorsunuz?
Tuvalet adamın için bir burayı seçeceğim ben.
Neden siz seçiyorsunuz bir kere? Tombiş niye onlar seçiyor? Bir şey söyle şunlara.
Bir seçeceğiz de. Oğlum bak sizi döveyim ha.
Lan Tombiş. İyi tamam ben seçiyorsun seçin. Çok da umurumda sanki.
Tamam o zaman bana malzemeleri ver. Malzemeleri verdikten sonra da seçim yapmaya başlayacağız. Ver bakalım. O zaman tuvalet kadın Tombiş ilk başta nereyi seçelim ben biliyorum. Tabii ki McDonald's'sız yapamam. McDonald's bizim olacak.
O ne? Hamburger mi yiyeceğim, hamburger.
Ve siz artık hayatınız boyunca hamburger falan yiyemeyeceksiniz.
Hayır.
Yani McDonald's'ın önünden bile geçemeyeceksiniz.
Tuvalet adam biz neyi seçsek?
Ho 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 ho. Ne oldu tuvalet adam, gördün mü gününü?
Bence nereye seçelim biliyor musun? Market, market.
Aa evet. Biz market seçiyoruz Gökçe.
Aa, olamaz, marketsiz kaldık.
<laughs>
Tombiş merak etme, tamam mı? Arkada bir tane BİM var. BİM'e gideceğiz tuvalet kadın. Ve böylece BİM de bizim olacak. O zaman gelin bakalım.
Gel gel bak. Bak bak bak. O bak önünden geçemezsin. Hop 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 ne oluyor ne oluyor ne oluyor?
Ya, tamam be tamam, Allah Allah, geçmezsem geçmem. Gel tuvalet kadın, gel Tombiş. O zaman görmüş olduğunuz gibi şu arkadaki BİM de bizim olacak. Aa, BİM'den önce oyuncakçı var Tombiş. Bence oyuncakçıyı seçelim, ne diyorsun?
Oley oley, ben seçmeye başladım bile Gökçe. Pıt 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 pıt. Hopla, gördün mü? Ben seçtim.
Evet, Gördüm ve artık oyuncakçı da bize ait oldu Gürol, görmüş olduğun gibi. Haha, ne haber?
Neyi seçsek, neyi seçsek, tuvalet adam sence neyi seçsek?
Vallahi bilmiyorum, en güzel şeyleri almaya başladı bunlar.
Buldum.
Ne sandın akılsız tuvalet adam?
Gökçe.
En iyisi bizim olmalı.
Gökçe getir bakalım kafanı şöyle, eğ bakalım şöyle birazcık kafanı bana.
Ha, Eğdim, ne oldu, ne oldu?
Şöyle bakayım, tamam. Tuvalet kadın sen bak bakalım bana şöyle. Galiba sizin saç tipiniz gelmiş.
Ne oldu ya?
Kuaföre gitmeniz gerekiyor. O yüzden <laughs> ben de kuaförü alıyorum.
Aa, kuaförü mü? Gürol ne olur kuaförü alma bizden ya. Alma bizden lütfen.
Bye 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 bye.
Bırak Gökçe, bırak alsınlar tamam mı? Biz de telefoncu alırız. Ömürleri boyunca oyun falan oynayamazlar telefondan.
Hayır.
Aa, çok mantıklı. <laughs> Telefoncunun önünden bile geçme tuvalet adam artık bundan sonra.
Hayır. Telefon.
Duydun mu beni?
Vay, göreceksiniz siz şimdi. Çok sinirlendim.
O tuvalet adam sakin ol bak, şehre zarar veremezsin. Böyle bir hakkın yok. Sırayla seçiyoruz. Şimdi sıra sizde. Siz neyi seçiyorsunuz?
Gökçe abla, Gökçe abla ha of keşke şey seçseydik, hastaneyi seçseydik keşke, manyak mısın nesin ya, hastaneye gidemeyeceğiz.
Ha. Aa, hastane. Evet evet, dur dur hatırlatma.
Bir dakika bir dakika, siz ne dediniz? Hastane.
Aa, olamaz ya.
Evet evet hastane.
Ya Tombiş niye konuşuyorsun herkesin içinde?
<laughs>
Duydular işte hastaneyi.
Ya of ya of.
Tamam, önemli değil.
Evet hastane artık bizde.
Hastane sizin güvenliğinizi sağlamaz ama emniyet tabii ki sağlar. Siz de artık bundan sonra evinize hırsız falan girdiğinde arayacak bir emniyetiniz bile olmayacak.
Olsun.
Komiser bizim.
Tuvalet adam hırsızı yer bir kere, öyle değil mi tuvalet adam?
Evet, ben merak etme, hırsızı yerim.
Ben de tuvalet adamı yerim o zaman.
<laughs>
Ham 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 yiyeceğim seni tuvalet adam.
Ben de seni yerim, gel buraya.
Ben de seni yerim, gel buraya, sen gel, seni mahvederim.
Dur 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 dur, kavga etmeyin, dönmeyin öyle etrafa.
Evet, kavga etmeyin. Tamam o zaman sıra bizde. Tuvalet kadın, sence neyi seçmeliyiz? Tombiş sen ne düşünüyorsun?
Gökçe abla dur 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 Gökçe abla. Şuradaki fıskıyı seçelim bak, onu şey ben akşamleyin duş alıyorum onda ben.
Ya Tombiş saçmalama, git evde yap duşunu, delirdin mi sen? Aa, biz neyi seçsek acaba ya, ne kaldı? Haha, tabii ki de petrol kaldı. Benzin istasyonu bu saatten sonra bizim.
Oha dur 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 dur, emniyet hissi aldınız zaten. Dur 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 dur.
Öyle bir şey yok, sırayla seçiyoruz. İlk başta senin aklına gelseydi de sen alsaydın Gürol o zaman.
Hayır ama iki defa seçtiniz siz.
Aa evet, sıra sizdeydi galiba. Of, olamaz.
Evet o zaman benzin istasyonu otomatikman kime geçiyor tuvalet adam?
Tabii ki de bize.
Ha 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 ha, bize geçti.
Ha ha ha, o zaman Tombiş'im için ben bir tane park seçiyorum, tamam mı? Bundan sonra parkın önünden bile geçemeyeceksiniz. Park bize ait olacak.
Hayır, ben parkta oynamak istiyorum.
Bak işte sen oynayamayacaksın artık tuvalet adam.
<laughs>
Park bize ait tamam mı? Önünden bile geçemezsin.
Dıkı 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 de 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 dıkı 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 de de. Hadi Aç koşu koşu. Dık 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 de de de.
Tombiş orada oynasın. O zaman şimdi sıra sizde. Seçin bakalım başka nereyi seçmek istiyorsunuz?
<laughs> Gel bakalım, beni takip et.
Aa, ne oldu? Neresi geldi aklınıza ya? Ne oldu Gürol?
Gel gel gel, beni takip et. Bak bakalım nereye gidiyorum.
Nereye?
Deli doktor.
<gasps> Deli doktorsuz yaşayamam. Deli doktor bize bütün malzemeleri veriyor. Of Gürol, olamaz ya.
Bundan sonra deli doktor gibiniz yasak.
Ne doktor?
Tombiş.
Ne doktor? Gel seni kaçırmaya gidiyorum.
Lan hayır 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 hayır.
<laughs> Tombiş deli doktor.
Bak bak Gökçe hile yapıyor. Bir şey söyle şuna gelsin.
Tamam Tombiş, gel gel buraya, kaçırmayalım da şey olsun. Biliyorsun Tombiş, Gürol'un bir hamburgercisi vardı. O hamburgerci artık yok.
Hayır hayır, ona dokunamazsın, dokunamazsın çünkü orası benim. Hayır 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 hayır.
Elbette ki dokunabilirim. Burası sadece senin değil benim de aynı zamanda. Çekil bakalım şuradan. Artık senin bir hamburgercin yok Gürol.
Evet Gökçe abla ben yemekleri yap. Sen yemekleri yaparsın. Ben de siparişi götüreyim.
Bence gayet mantıklı. Ha, başka sıra Gürol sende.
Ya
Bakalım sen başka nereyi seçeceksin?
başka bir yer kalmadı, başka bir yer kalmadı. Neresiysem de. Aha, sizin zaten bir marketiniz yoktu.
Oo.
Hatta dur ya, ben marketi seçmiyorum.
Oo.
Direkt ben bankayı seçiyorum. Artık zenginiz.
Aa, bankayı seçtiler. Artık zenginler. Olamaz tuvalet kadın. Tamam o zaman bankayı siz seçin. Biz de o zaman BİM'i seçeriz, tamam mı? BİM de artık tamamen bize ait. Al bakalım şöyle BİM'i tamamen seçtim.
Tamam, seçerseniz seçin. Bizim zaten marketimiz yok ama size para gelmeyecek artık. Maaşlarınızı alamayacaksınız. Bütün paranıza çöktüm sizin.
Hiç de bile bu adaletsizce bir şey olur. Maaşlarımızı vereceksin.
Çok da umurumda sanki, çok da umurumda sanki, çok da umurumda sanki.
O zaman bankayı seçemezsin. Sinir oluyorum sana. Bak böyle bana sinir sinir hareketler yapma.
Aa! Bak, bak.
Duydun mu? Ah, olamaz.
Gel buraya, buraya gel, buraya gel. Bak seni ya öldürürüm seni, gel buraya.
Gökçe'ye dokunursan ben de seni öldürürüm. Gökçe'ye dokunamazsın tuvalet adam. Beni sinirlendirme.
Ne oluyor bakalım, ne oluyor? Aa, hayır, hayır, bir dakika, durun, durun, vurmayın, vurmayın.
Alın bakalım, siz de alın. Hey durun durun, tamam durun. Kavga etmeyelim. Böyle şehre zarar veririz. Sakin olun. Of ya of, tuvalet adam git.
Hey dokunma tamam mı Gökçe'ye? Yoksa seni mahvederim. Gel buraya, gel buraya.
Hayır, hayır, gel buraya Gökçe, gel buraya.
Aa, olamaz arkadaşlar, tuvalet adam beni kovalıyor.
Tamam gel gel, tuvalet adamı tuttum. Tamam tuvalet adamı sakin ol. Tamam tamam gel. Tuttum tuvalet adamı Gökçe. Ya tuvalet adam manyak mısın sen? Yapma şu hareketler ya.
Ama sana vurdu tuvalet kız.
Sen de tuvalet kıza bir şey söyle Gökçe. Tuvalet adamı sana vurmasın bir dahakine.
Gökçe'ye vurduğu için ben ona vurdum. Gökçe'ye kimse vuramaz. Artık Gökçe benim korumam altında. Duydun mu tuvalet adam? Yoksa senin o kel kafanı, sarı dişlerini mahvederim. Duydun mu?
Aa, sinirleniyorum ama.
Aa, sana ben sinirleniyorum asıl.
Tamam tamam kavga etmeyin ya.
Hey hey tamam, sakin olun. Gürol bu iş iyice zıvanadan çıkıyor. Bunlar deliriyor gitgide. Şehri böldük ama hala anlamadılar bunlar.
Evet ya. Ya yeter artık, kavga etmeyin işte. Hepiniz ayrı ayrı yerler oluşturduk yani. Daha ne istiyorsunuz?
Evet, ayrı ayrı yerler oluşturduk ve oluşturduğumuz yerlere artık hiçbir şekilde giremezsiniz, tamam mı? Herkesin bir görev dağılım yeri var. Tombiş sen ne yapıyorsun orada?
Ben artık buralardan gidiyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Tombiş ne saçmalıyorsun sen?
Çalışkan ailesi.
<laughs> Ya Tombiş sen delirdin mi ya? Tamam artık kimseye zarar gelmeyecek.
Boğlu gıda, boğlu, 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 boğlu.
Tombiş düzgün konuş, terbiyesizlik yapma. Neyse bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biz bugün görev dağılımlarımızı yaptık. Bizim yerimize siz, sizin yerinize de biz giremezsiniz. Böylece kavga da çıkmayacak. Şehre zarar vermeyi de unutun artık. Şehir bizim, tamam mı? Kimse zarar vermeyecek.
Aynen öyle. Kimse zarar vermeyecek artık bundan sonra.
O zaman bunu tuvalet adama söyleyin. Anlayışsız tuvalet adam, duydun mu? Benim yerime bir daha sakın geçeyim deme.
Merak etme, tamam o zaman. Zaten artık küçülttüm boyumu, tamam mı?
Oh be, eski haline döndünüz sonunda.
Anlaştık seninle.
Bizi çok korkuttunuz. Bir daha sakın böyle şeyler yapmayın, tamam mı tuvalet adam? Yani kavgayla hiçbir yere varamayız.
Onu sen ilk önce tuvalet kıza söyle. Tuvalet kıza söyle ilk önce onu sen.
Tamam tamam, ben de küçüldüm artık. Siz de bizim yerimize girmezseniz böylece hiçbir sıkıntı kalmaz, tamam mı?
İyi tamam bakalım, anlaştık.
Tamamdır bakalım. Tamamdır o zaman canım ailem. Görmüş olduğunuz gibi biz de bugünkü maceramızın sonuna geldik arkadaşlar. Ve bir şekilde orta yolu bulmayı başardık. Arkadaşlar yoksa tuvalet adamla tuvalet kadın birbirini yiyip şehre zarar veriyorlardı. Başka çaremiz yoktu ne yazık ki. Neyse canım ailem, gördüğünüz gibi şu anda ekranda iki tane video var. Merak etmeyin arkadaşlar. En yakın zamanda gerçek yüzümü de göreceksiniz. Ama siz kanala abone olmaya devam edin, tamam mı? Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum hepinizi kocaman. Görüşürüz ve bay bay.
Görüşürüz.